Her et aynı ısı ve teknikle pişirilmez. Bu uyarı işin uzmanından.
Sıcaklık ve yönteme dikkat edilmediği zaman istenmeyen, sağlıklı beslenmede olumsuz yönde kişiyi etkileyen bileşenler oluşabilmekte. O bakımdan pişirmelerde süre, sıcaklık gibi kriterlere dikkat etmek gerekiyor.
Kurban Bayramı'nda kurbanın kesim aşamaları kadar etin pişme süreci de oldukça hayati önem taşıyor. Çünkü her etin kendine has pişirme tekniği var. Uzmanlar sert olan boyun ve kol bölgesi etlerinin kıyma yapımına, orta sert olan but ve göğüs etlerinin haşlamaya, bonfile gibi yumuşak sırt etlerinin ise ızgaraya uygun olduğunu söylüyor. Etin pişirilme ısıları da farklı oluyor. Bu noktaya da dikkat etmek gerekiyor. Uzun süreli ve yüksek ısıda pişen etlerin renginin koyulaştığı gözlemleniyor. Bu da etin besin değerini kaybettiği anlamına geliyor. Kırmızı etin en çok kavurma hali tercih ediliyor. Ancak onun da püf noktaları var.
Kavurmada dikkat edilecek temel noktalar amaca uygun etlerin alınması, mümkünse sinirler, damarlardan arındırılması, kuşbaşı şeklinde biraz daha büyük doğranması, sonrasında pişirme aşamasında en önemli noktalardan birisi mümkünse kendi su ve yağında pişirme işleminin gerçekleştirilmesi. Bunun için de hayvanın kendi iç yağları kullanılabilir. Pişirmede süre ve sıcaklığa dikkat etmek lazım. Pişme işleminin sonuna doğru eğer tüketici tercih ederse tuzla beraber baharatları pişme işleminin sonuna doğru ilave edip pişme işlemini sonlandırabilir.